Sonra ses ekleriz ya. Şimdi E18'in üst tarafı açacağız.
Biraz
Aç usta. Burası da E20 toz sokmayla.
boşta şu an.
Şu anda boşta. Üst taraf E18, alt taraf E20. Bu kadar kolay işte. Bu kadar kolay. Bitmiş. Böyle kapatalım, bir daha kendi kalkmıyor. <laughs> Kaldı böyle.
Aynen.
Araba çukurdan geçiyor, araba böyle kalıyor ondan sonra. Alçak kalıyor. Evet, şimdi şu yuvalarını bir balata spreyini temizleyelim ki diş kapmasın, pislik kalmasın. Tamam, tertemiz oldu.
Açıyorum.
Önce biraz şöyle alıştıralım. Almamalı saksı. Bu kadar kolay yani bunu yapması. Ömer Usta. Değil mi?
Evet. Aynen Rıfkı Usta.
Bu kadar kolay abi. Korkmaya gerek yok hiç. Sanayiye gidip dünyanın parasını vermeye hiç gerek yok abi. Şöyle koyuyoruz abi. Üst taraf koyuyoruz.
İki tarafı da aynı değil mi bunların?
Ha pardon, yanlış yere baktık. Kafamız aldı. Bunu ortasına geçireceğiz. Bir tarafı E18 üst tarafı. Alt tarafı E20. Bunu şuradan geçiriyoruz abi. Evet, yenisini de bu şekilde takıyoruz. Bu kadar kolay. Az bir sıkacağız sonra. Şimdi burası tamam. Geldik buraya. Buradaki E20'lik toz saplamasını da temizliyoruz.
Rıfkı görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim, sağ ol.
Var ya, arabaya bin bak şuradan çıkıyorsun ya.
Hissedeceğiz yani bunu.
Aşırı derecede abi. Daha döner dönmez farkı anlayacaksın.
Para ver de ön amortisörleri de alalım da değiştirelim.
Senin mutluluğuna ortak oluyorum. Maddi olarak olmazsa maneviyat olarak yanındayım.
Ön tarafa şey alıver desen bana. Amortisör ön tarafa alsın da onu da değiştirelim abi. Adam zengin, adamın arabasını da göster istiyorsan. Tesla'ya biniyor, bizden dalga geçiyor. Ama içi aynı abi. 1 milyon alıyor, 3 milyona satıyor, ben fakirim diyor nasıl.
Şimdi sıkabiliriz, tamam iş. Evet. Şimdi artık şunlarla sıkabiliriz. Biraz sertleştirelim. İş tamam. Karşılıklı böyle dengeli sıkıyoruz. Lokma takımımız Sitahvil'in cırcırı, gerisi Altaş. Onunla bile sıkabiliriz. Güçlü yani bunlar. Evet. Tamam. Evet, şimdi son sıkımını yapıyoruz. Tamam, yeter.